Yönetiyor.
Ne alakası var abi? Ülkenin başında Tayyip Erdoğan değil mi?
Biz gerizekalıyız o yüzden.
İroni yapıyor.
Beynimiz çalışmıyor yani. Yani onun için bence CHP, bu olanların hepsi CHP.
Ama tamam ya, şaka bir yana ironi yapıyorsun da şu duruma gelmemizin Kılıçdaroğlu'nda payı yok mu sence?
Var, hepsini o yapıyor.
Hayır, kötü muhalefet olmakla. O da bir sorumluluk değil mi?
Mültecileri aldı. Türkiye işte ekonomi sıkıntısı yaşıyoruz.
Ha? Hayır bak bir şey dedim, anladın mı? Ya tamam, ironi yaptığını anladım ben.
Yo, İran yapmıyorum ben.
Ne diyor oğlum? Ironiyi biliyor musun ne demek?
Biliyorum ya, ben AK Partiliyim, gerçi söylüyorum.
Tamam. Kemal Kılıçdaroğlu'nun başarısız olduğu ortada değil mi? Onu diyorum ben sana.
Yo.
Başarılı mı?
Başarılı. Böyle bak bizi ne hale soktu görmüyor musun?
Kılıçdaroğlu.
Oğlum Kılıçdaroğlu.
Öyle duruma geldi adam CHP.
Kayışı yaktım diyorsun. Kopardım kayışı.
Aynen, kayışları hepimiz koparmışız. Sadece ben değil. Ailece koparmışız. Aynen. Yani gittik yani.
Ülkece diyor, ülkece kapat.
Tamam da yani şimdi sana çok zor bir soru soracağım.
Tamam.
Nereye gidiyoruz?
Vallahi.
Afganistan gibi olacağız herhalde abi böyle giderse. Bana uzatma, bana uzatma.
Olduk zaten, olacak değil olduk.